Herkes duvara yaslansın. Duvara yaslan. Fotoğraf çekiyor. Şu an Serhat Ben Osman Akıllıoğlu. Uzman Yaşam Yüzme Okulları'nın antrenörü ve sahibiyim. Ee, burada çocuklara kurslarımızı yapıyoruz. Bu Uzman Yaşam Yüzme Okulları'nın asıl amacı bu sıralar çok fazla olan boğulma, ölüm, boğulmadan kaynaklanan ölümlerden dolayı çocuklara yüzme öğretmek ve yüzme konusunda bilinçlendirmek. Şu an e, Urfa'da Sırrın tarafındaki kanaldan dolayı ve Fırat'taki e, Fırat Nehri'nden dolayı boğulan çocukların ailelerine başsağlığı diliyoruz. E, amacımız burada çocuklara yüzmeyi öğreterek, teknik bir şekilde yüzmeyi öğreterek istedikleri zaman, e, istediği yerlerde mecbur kalmadığı sürece tabii, oralara girme yasak olan bölgelere mecbur kalmadığı sürece girilmiyor tabii. Onun yanı sıra e, herhangi bir kaza anında, düşme anında veya herhangi bir e, boğulma vakasına yardımcı olabilmek için çocuklar üst düzey yüzmeyi öğretmeye çalışıyoruz. Belediyenin e, tesislerinin yetersiz olduğunu düşünerek yetkililere de buradan sesleniyoruz. Çocuklarımız boğulmasın. Lütfen e, çocukları bu konularda bu konuda yönlendirelim. Belediyenin e, havuzlarını, sosyal tesislerini antrenör eşliğinde çocukları yüzme öğretecek şekilde verimli bir hale getirmeye çalışalım. Asıl, asıl amacımız olan çocuklara e, Urfa'nın ilk resmi yüzme takımını oluşturmak. Buradan seçeceğimiz öğrenciler Urfa'nın hem resmi takımı oluşturup bir zamanlar Balıklıgöl'de antrenman yapan e, Erkan şey Çift Budak ailesinin yüzücüleri gibi biz de buralardan Urfa'nın ilk yüzücülerini yetiştirmeye çalışıyoruz.
Benim adım Bedriye Can. Uzman Yaşam Spor Okulları'nda e, hocalık yapıyorum. Milli sporcuyum abim e, şeyinde. Aslında bizim e, yüzme şeyimiz Urfa'da çok görülüyor. Ö- e, kanallara çocuklar giriyor, ölüyorlar. Buradan ölen çocukların ailelerine başsağlığı diliyorum. Bizim amacımız he- her yerde e, yüzme öğretmektir. E, çocukların e, kanallarda değil de gelip burada öğrenip yüzmek, yüzmekleridir. Ondan sonra e, biz kendi açımızdan çocuklara yüzme yarışmalarına götürmek istiyoruz. Bir kulüp açmak istiyoruz. Onun için burada yaz spor okulları yapıyoruz.